Bugün sizlere ses bilgisi ile ilgili 5. testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Yalnız sözcüğünde kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Yalındır. Bakın buradaki ı ünlüsünün düştüğü görülmektedir. O yüzden bunu elemiş oluruz. İnsanın demiş, dursun. Duyduğu derken bakın buradaki ek duk ekidir. Sıfat fiil ekidir. K sesinin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Burada da ünsüz yumuşaması vardır. O yüzden bunu da elemiş oluruz. İhtiyacını kelimesinde kelimenin kökü ihtiyaçtır. Ç sesidir. Ç'nin yumuşayarak C'ye dönüştüğünü görüyoruz. Burada da ünsüz yumuşaması var. Bunu da elemiş oluruz. Karşılamaktır sözcüğünde fıstıkçı Şahab'ın K'siyle bitmiş. Normalde dır ekidir. Sertleşerek T olduğunu görüyoruz. Burada da ünsüz benzeşmesi vardır. Bunu da elemiş oluruz. Fakat insanın kelimesinde herhangi bir ses olayı yoktur. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur demiş. Ayıptır kelimesinde bakın fıstıkçı Şahab'ın P'siyle bitmiş. Normalde dır ekidir arkadaşlar. Sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Burada ünsüz benzeşmesi vardır. O yüzden bunu elemiş oluruz. Diye kelimesinde kelimenin kökü demektir. Y kaynaştırma ünsüzü E sesini daraltarak i'ye dönüştürmüş. Buna da ünlü daralması denir. O yüzden 2 de elemiş oluruz. Gönlüne kelimesinde kelimenin kökü gönüldür. Ü sesinin düştüğünü görüyoruz. Buna ünlü düşmesi denir. Bundan dolayı bunu da elemiş oluruz. Dokudum kelimesi dursun. Anlıyor kelimesine bakacak olursak kelime anlamaktır. Yor eki kendisinden önce gelen A sesini daraltarak I'ya dönüştürmüş. Buna ünlü daralması denir. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Dokudum kelimesinde herhangi bir ses olayı olmadığı için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerden hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Kuvvetli kelimesi dursun. Gönlüm kelimesinde kelimenin kökü gönüldür. Bakın ü ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna ünlü düşmesi denir. O yüzden bunu elemiş oluruz. Hakkındır kelimesinde kelimenin kökü nedir? Haktır.
Burada görmüş olduğunuz gibi ikinci K'nin türediği görülmektedir. Buna ünsüz türemesi denir. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Aklına kelimesinde kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Akıldır. Bakın I ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna ünlü düşmesi denir. Bunu da elemiş oluruz. Esti kelimesinde fıstıkçı Şahab'ın S'siyle bitmiş. Normalde ek D ekidir. Görmüş olduğunuz gibi D sesinin sertleşerek T'ye dönüştüğü görülüyor. Buna da ünsüz benzeşmesi denir. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Fakat kuvvetli kelimesinde herhangi bir ses olayı yoktur. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisinde diğerlerinden daha fazla ses olayı vardır demiş. Bakalım. Çocukluğum derken bakın K sesinin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna biz ne deriz arkadaşlar? Ünsüz yumuşaması deriz. Burada bir tane ses olayı var. Kaybettim dursun. Kaybolan derken bakın burada normalde kayıptır. I ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna ünlü düşmesi denir arkadaşlar. Yine P sesinin yumuşayarak B'ye dönüştüğü görülmektedir. Buna da biz ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Bakın burada da iki tane ses olayı görülmektedir. Gençliğim derken yine K sesinin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Burada da arkadaşlar sadece ünsüz yumuşaması vardır. Aradığım derken de yine K sesinin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğü görülmektedir. Burada da arkadaşlar yine ünsüz yumuşaması bulunmaktadır. Bunlarda da bir tane ses olayı vardır. 2 numaraya bakalım. Kaybettim kelimesinde kelimenin kökü nedir yine? Kayıptır. Bakın I ünlüsü düşmüş. Dolayısıyla burada ünlü düşmesi var. Bu birinci ses olayımız. P sesinin yumuşayarak B'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da biz ne demiştik arkadaşlar? Demin ünsüz yumuşaması demiştik. İkinci ses olayı oldu. Bakın burada da D ekinin sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Arkadaşlar bu da nedir? Benzeşmedir. Diğer adıyla sertleşmedir. Görmüş olduğunuz gibi 2 numaralı sözcükte 3 tane ses olayı var. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcükte ünsüz benzeşmesi vardır. Bakın yazıktır derken fıstıkçı Şahab'ın K'siyle bitmiş. Normalde dır ekidir. Sertleşerek T'ye dönüşmüş. Buna biz benzeşme diyoruz. Bundan dolayı A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. İkinci sözcükte ünlü aşınması vardır. Dursun.
Üçüncü sözcükte ünlü düşmesi vardır. Bakalım kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Boyundur. U ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna ünlü düşmesi denir. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Dördüncü sözcükte ünlü daralması vardır. Bakın buradaki geçmeyordur. Yor eki kendisinden önce gelen E sesini daraltarak i'ye dönüştürmüş. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Beşinci sözcükte ünsüz yumuşaması vardır. Kelimenin kökü derttir arkadaşlar. T sesinin yumuşayarak D'ye dönüştüğü görülmektedir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat 2 numaralı sözcükte ünlü aşınması arkadaşlar yoktur. Sana kelimesinde dikkat edecek olursanız kelimenin kökü sendir. E ünlüsü ünlü değişimine uğrayarak A'ya dönüşmüş. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü değişimi diyoruz. Dolayısıyla ünlü aşınması yani hece düşmesi yok. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi Türkçe bir sözcüktür demiş. Arkadaşlar bakın, millet sözcüğü Arapça bir sözcüktür. Strateji sözcüğü bu da Fransızca bir sözcüktür. Spor kelimesine bakacak olursak spor da arkadaşlar İngilizce bir sözcüktür. İnkılap kelimesine bakacak olursak bu da yine nedir? Arapça bir sözcüktür. Sevgi kelimesi Türkçedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi Türkçe bir sözcüktür demiş. Bakalım kitap kelimesine bakacak olursak bu yine Arapça bir sözcüktür. Hikaye kelimesi arkadaşlar bu da Arapça bir sözcüktür. Saat kelimesi yine Arapça bir sözcüktür. Balon kelimesine bakacak olursak bu da İngilizce bir sözcüktür. Büyük kelimesi arkadaşlar Türkçedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 8. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcükte birden çok ses olayı yoktur? Geldikçe dursun, hissedince, bakın buradaki S ünsüz arkadaşlar türemiştir. Dolayısıyla buna biz ne diyoruz? Ünsüz türemesi diyoruz. Etmek kelimesinde T sesi yumuşayarak D'ye dönüşmüş. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da ünsüz yumuşamasıdır. Görmüş olduğunuz gibi iki tane ses olayı var. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Gittiği kelimesinde ek nedir arkadaşlar? Bakın dik ekidir. K sesi yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. Yine bu da ünsüz yumuşamasıdır. D'nin de T olduğunu görüyoruz. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi diyoruz.
Yalnızlığımızla kelimesinde kelimenin kökü bakın yalındır. Buradaki ı ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna da ünlü düşmesi denir. Yine K sesinin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğü görülmektedir. Bu da nedir arkadaşlar? Ünsüz yumuşamasıdır. Burada da iki tane ses olayı var. Bunu da elemiş oluruz. C'de de iki tane ses olayı vardı. Bunu da elemiştik. Gelelim E seçeneğine. İlerliyor kelimesinde bakın kelimenin kökü ileridir. İ ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü düşmesi diyoruz. İlerlemektir. Yor eki kendisinden önce gelen E sesini daraltarak i'ye dönüştürmüş. Buna da ünlü daralması denir. Görmüş olduğunuz gibi burada da iki tane ses olayı var. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Geldikçe kelimesinde ise bakın burada ünsüz benzeşmesi var. Fıstıkçı şahapla biten K sesinden sonra gelen C sesinin sertleşerek Ç'ye dönüştüğü görülmektedir. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi diyoruz. Başka da ses olayı olmadığı için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru, bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Birinci sözcükte ünlü düşmesi vardır. Bakalım, yalnızlık sözcüğünün kökü yalındır. Bakın buradaki ı ünlüsü düşmüştür. O yüzden bir doğrudur. A seçeneğini elemiş oluruz. İkinci sözcükte ünsüz düşmesi vardır. Bakalım, yükselir kelimesinde kelimenin kökü yüksektir. K sesinin düştüğü görülmektedir. O yüzden B seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Üçüncü sözcükte ünsüz türemesi vardır. Issız kelimesi demiş arkadaşlar. Dursun. Dördüncü sözcükte ünsüz yumuşaması vardır. Kelimenin kökü gitmektir. Bakın T sesinin yumuşayarak D'ye dönüştüğünü görüyoruz. O yüzden bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Beşinci sözcükte kaynaştırma ünsüzü vardır. Üstüne kelimesinde N sesi nedir arkadaşlar? Kaynaştırma harfidir. Bundan dolayı E seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat üçüncü sözcükte herhangi bir arkadaşlar ünsüz türemesi yoktur. Kelime ıssızdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 10. soru, aşağıdaki dizelerin hangisinde ünlü daralmasına örnek olabilecek bir sözcük vardır demiş.
Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar dursun. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Bakın burada kelimenin kökü birikmektir. Yorla K sesi arasına arkadaşlar yardımcı ünlü girmiş. O yüzden burada ünlü daralması yok. Bunu elemiş oluruz. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Yine kelimenin kökü sanmaktır. I sesi burada yardımcı ünlü olarak karşımıza çıkmaktadır. Bundan dolayı biz C seçeneğini de elemiş oluruz. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Kelimenin kökü dikmektir. İ sesi burada arkadaşlar yardımcı ünlüdür. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kelimenin kökü görmektir. Bakın buradaki ü sesi de yine yardımcı ünlüdür. Bunu da elemiş oluruz. Bekleyen kelimesine de yok arkadaşlar. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar ifadesinde kelimenin kökü nedir? Kollamaktır. A sesi gelen yor ekinden dolayı daralarak U'ya dönüşmüş. Dolayısıyla burada ünlü daralması vardır. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 11. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisindeki altı çizili sözcükte ünlü düşmesi yoktur demiş. Bağrına kelimesinde kelimenin kökü bağırdır. I ünlüsünün düştüğü görülmektedir. O yüzden bunu elemiş oluruz. Nabzında kelimesinde kelimenin kökü nabızdır. I ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Bunu da elemiş olduk. Göğsünde kelimesinde kelimenin kökü göğüstür. Ü ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Bunu da elemiş oluruz. Sevdayı dursun. Zehrini derken de kelimenin kökü zehirdir. İ ünlüsü düşmüştür. Bunu da elemiş oluruz. Sevdayı kelimesinde herhangi bir ünlü düşmesi yoktur. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 12. soru. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcükte ünsüz benzeşmesi vardır. Çocuktum derken bakın dum ekidir bu. D sesinin sertleşerek T'ye dönüştüğü görülmektedir. Dolayısıyla burada ünsüz benzeşmesi vardır. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. İkinci sözcükte hem ünsüz düşmesi hem ünsüz benzeşmesi vardır. Bakalım kelimenin kökü ufaktır. K sesi düşmüştür. Acıktım derken de yine burada D ekinin sertleşerek T'ye dönüştüğü görülmektedir. Buna da ünsüz benzeşmesi denir. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Üçüncü sözcükte türeme sırasında ünlü düşmesi olmuştur. Kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Oyundur. Oyundan oynamak olmuş. İsimden fiil yapım eki almış. Dolayısıyla türerken de U sesinin düştüğü görülmektedir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz.
Dördüncü sözcükte hem ünsüz yumuşaması hem ünsüz benzeşmesi vardır. Acıktım kelimesinde kelimenin kökü açtır. Bakın Ç sesi yumuşayarak C'ye dönüşmüş. Aynı zamanda burada da D ekinin sertleşerek T'ye dönüştüğü görülüyor. Bakın hem yumuşama var. Burada da arkadaşlar benzeşme var. Dolayısıyla D seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Beşinci sözcükte herhangi bir ses olayı yoktur demiş. Kaptı kelimesine bakacak olursak bu D ekidir. Sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Fıstıkçı Şahap'ın P'si ile bittiği için. Dolayısıyla burada ne vardır? Ünsüz benzeşmesi vardır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 13. soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden kaç tanesinde ünlü daralması vardır? Deneyimliyor kelimesinde deneyimlemektir. Bakın yor eki kendisinden önce gelen e'yi daraltarak i'ye dönüştürmüş. Dolayısıyla bunu alabiliriz. Saptıyor kelimesinde kelime saptamaktır. Yor eki kendisinden önce gelen a sesini daraltarak i'ya dönüştürmüş. Burada da ünlü daralması vardır. Bunu da alabiliriz. Sayıyor kelimesinde buradaki ı yardımcı ünlüdür. Bunu elemiş oluruz. Öğreniyor kelimesinde yine i sesinin yardımcı ünlü olduğunu görüyoruz. Bunu da elemiş oluruz. Hatırlıyor kelimesinde kelime hatırlamaktır. Yor eki kendisinden önce gelen a sesini daraltarak i'ya dönüştürmüştür. Burada da ünlü daralması vardır. Bunu da alabiliriz. Yapabiliyorlar kelimesinde ise yine buradaki i sesinin yardımcı ünlü olduğu görülmektedir. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Görmüş olduğunuz gibi 3 sözcükte daralma var. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.